Kendi egom için çocuk yapmamayı seçtim demişsin.
Evet.
Ne demek istedin? Yani egonun oradaki...
Yani ben çocukken bana ne olacaksın diyorlardı. Anne olacağım diyordum. Çok istiyordum çocuk yapmayı. Şimdi bu şartlarda yani o çocuğu ben... Bana da diyorlar, annem diyordu ki işte hani doğur, Allah kısmetini verir falan denir ya. Ben işte onu diyorum ya, onu demek istedim aslında. Hani kendi egom için, kendi ileride hani çocuğum olacak yanımda falan olmasın diye bana bakacak.
Ha işte ben yaşlanınca bana bakacak biri.
O yüzden istemedim yani.
Anladım, anladım, anladım.
Hani ben o çocuğu çünkü çok iyi şartlarda büyütmek isterim. Her imkanı sağlamak isterim. Bizim sektörde de biliyorsun ayrılınıyor devamlı. Ben öyle annesi babası <laughs> ayrı bir çocuk yetiştirmek istemiyorum. Bence hani ana babalı bir çocuk olsun. Güvenemedim de kimseye. Şimdi diyorum ki
Bence o duyguyu sende hayata geçirecek bir kişi tam olarak karşına çıkmadı.
belki de onun da belki etkisi var.
O çıksaydı çünkü bazen öyle şeyleri gözün insanın görmeyebiliyor yani.
Çocuğu annesiz babasız hani böyle çünkü benim hep böyle ya annemdeyken babama ya babamdayken anneme böyle bir hasretim vardı. Çocukken hani onun zorluklarını çektim. Onları yaşatmak istemedim çocuğuma. Dediğim gibi de işte hani çok iyi de şartlar, imkanlar olsun istedim. Şimdi artık dünya
Bir pişmanlığın var mı peki?
yok, yok. Yani bütün çocuklar benim çocuğum. Ben bütün yani eğer çok iyi imkanlarım olursa ben bir çocuk almak isterim yani.
Evlat edinmek çok güzel, çok harika olur.
Aslında evlat edinmek isterim. Bütün çocuklar benim çocuğum.
Ben de mesela hani bilmiyorum hani çünkü her gün insanın düşünceleri, duyguları, her şeysi değişiyor. Ama şu andaki aklımla söyleyebileceğim şey çocuk yapmamak hayatımda verdiğim en iyi bir karar.
Benim de. O yüzden yok işte benim de hiç.
Yani onun için yani ha bir benim onu da etmiyor, hiç aklıma bile gelmiyor da.
Arada bir içim cız etmiyor mu? Ediyor hani ah keşke olsaydı ama <laughs>
<laughs>
benim yok bir anaçlığım var yani.
Sen istemişsin. Evet, yani sende hep var o.
Hı.
Ama hani atıyorum bundan 10 sene sonra 20 sene sonra keşke der miyim zannetmiyorum diyeceğimi.
O da keşke de işte belki keşke olsaydı bana baksaydı falan mı gibi dersin belki sen dersin.
Bilmiyorum hiç o şey olmadı bende. O güdü olmadı ya da onu yaratacak kişi olmadı. Ondan sonra onu söyledim ya, yoksa hani o muhakkak bir şekilde içinde aktif olurdu.
Hmm.
Kadınsın sonuçta yani dişisin.
Evet. Evet.
Ama ne bileyim ben olmadı. Hiç böyle senden bazen şey de bekliyorum ben bu çılgın ruhun sebebiyle. Ters manyel bir şey. Yani hiç tarzın olmayan bir albüm, şarkı seslendirme.
Mesela. Yaparım yani yapmak ben biliyorsun operayla başladım ilk. Bilkent Opera'daydım.
Ha, unutmuş ben onu.
Operadan bursumu aldılar. %100 bursluydum Bilkent'te ben. Bursum alınca ne yapacağım, <laughs> ne yapacağım? Teyzem dedi ki İstanbul Üniversitesi'nde şey var, bir kişi alıyorlar Türk Sanat Müziği, bir de Türk Halk Müziği'nde bir kişi. Gel istersen o sınava gir dediler. İyi hadi geleyim dedim. Operadan gittim ona, Türk Sanat Müziği sınavında kazandım onu. Türk Sanat Müziği'ne girdim. Aradan 5 ay geçti, Kayahan abiden pop'a geçtim.
Ha,
O arada şey söylüyordum, geceleri caz söylüyordum mesela işte.
Ay cazı hatırlıyorum.
İngilizceler falan söylüyordum. Hani
Hay benim söylediğim mesela bir atıyorum bir arabesk, bir rap.
arabesk albümümü. Söylerim.
Hadi.
Söylerim, yaparım. Bir tane rap yapmıştım geçen.
Yaparsın tabii.
Şey, Amerika'dayken bir rap şeyim var. Böyle bir çocuğun hikayesini anlattığım böyle. Bir örneğim var aslında benim. O da var. Arabesk de söylerim ama hani
Böyle çok ters köşe bir şey bence harika. Şimdi bir anda aklıma geldi. Mesela bu albümde bir rap, bir arabesk, öteki şarkılar.
diyorsun.
Aa Demet.
Önereyim bakayım. Bir düşüneyim, bir düşüneyim.
Bir düşün.
Düşüneyim hayatım.
Vallahi hiç fena olmayabilir.
O ben şey sepettekileri bir çıkarayım bakayım.
Sen de o sepette neler vardır neler, bu benim söylediğim.
Var var çok. Bir tane mesela şey var.
Ta.
Bir 20 sene önce yazdığım bir şarkı vardı. İşte 4-5 ay önce Fazıl'la Cem'le buluştuk. Bir yemek falan yedik. Ne oldu dedi senin o şarkı hani yazdın dedim duruyor. Çok güzel şarkıydı o falan filan. Cem hemen şey yapmış onu. Fazıl dedi ki ben çıkarayım bunu. Sen kim çıkarmıyorsan ben çıkarayım benim şirketten. Cem dedi ki yok ben kendi şirketimden çıkarayım. Cem Adrian.
Aa,
Neyse Cem hakkını almış. Beste yabancıydı, Yunan'dı. Haklarını almış. Şimdi onu çıkaracağım mesela. Cem de arkasında bir vokal falan yapacak.
Aa harika.
Öyle bir sepette olan bir sürü şarkı var. 20 senelik, 25 senelik, 10 senelik, 15 senelik var yani.
Peki bu kadar kaç yaşındaydın Demet sen ilk patladığında?
Kayahan abiyle mi? Eurovizyonlar falan da işte bizim. Ve Melankoli Gözlerine Hapse.
İşte yani ilk biz Demet Sağıroğlu diye seni tanıdığımızda ya da Arnavut
Arnavut Kaldırımı'nda 26-27 yaşındaydım.
Tamam.
Kayahan abiyle de 21 yaşındaydım.
21 işte bir 5 sene falan filan var.
Tabii. 5 sene vokal yaptım.
26'yı baz alırsak o, çünkü o artık Arnavut Kaldırım falan en patlama zamanıydı.
Tabii.
O zamanki Demet'ten bu zamanki Demet'e evrilmen nasıl oldu? Yani ne farklılıklar? Yani az önce dedim ya her günümüz değişiyor diye ama bakış açın da değişiyor, görüşün de değişiyor, duruşun da değişiyor, aşkı tanımlaman da değişiyor, sevgiyi tanımlaman da değişiyor, her şey değişiyor.
Aynen.
O nasıl bir Demet oluşturdun bu yıllar içerisinde?
O zamanlar çok havaydım. Zaten biliyorsun tatil falan yapmıştık seninle.
Tabii tabii canım, aynen.
<laughs> O zaman daha yeni Kınalı Bebek zamanları. O zaman çok havaydım yani.
Kınalı Bebek zamanıydı.
Kaç sene önce bizim Çeşme tatilimiz falan.
Çeşme tatili tabii.
O zamanlar daha havaydım. Daha böyle bir özgüveni patlaktım herhalde böyle şey hani böyle bir aa, ben işte ne hani bilmiyorum neymişim demiyordum da çok emindim kendimden. Hep öyle o günlerin <clears throat> öyle süreceğini zannediyordu insan herhalde diye düşünüyorum. Çok bir şey değişmedi aslında. Yani yine Tersliklerim vardır. Mesela her şeyi, her teklifi, her şeyi kabul etmem. Böyle bir sık elerim, şey yaparım, eleştiririm, kendime bakarım, olur olmaz, her şeye evet demem. Onlar o zaman da vardı, şimdi de var. Adalet duygum çok gelişmişti o zaman da. Hala var. O şimdi daha da bir artık arttı yani.
O bizim zaten o bizim natürümüzde var.
Hani benim ilk bir müzik kanalı açılmıştı, ona 3 dalda adaydım. Ödülümü almaya gitmedim. Siz noter huzurunda yapmayın. Size ama ödül vereceğiz falan. Yok dedim, ben almayacağım ödülümü.
Ha o kadar.
O kadardı yani, biraz ayağımı da sıkıyorum. Hani saçma sapan şeyler de yapabiliyorum. Biraz çıkar düşünmüyorum çok. Onlar biraz aptallık olarak geliyor şimdi bana, gözüme.
Estağfurullah. Öyle olması gerekiyormuş.
Evet yani hani biraz daha böyle kendi politik olabilirdim.
Politik olabilirdin.
Hiç politik değilim. Onlarda da düzelen bir şey yok. Gene aynıyım maalesef.
Bu bizlerin, biz yay burcunun ben de.
Patavatsızım çoktan. En son söylenecek lafı en başta söylüyorum.
Sen de mi?
Sen de öylesin biliyorum. <laughs> Bence günümüzle ilgili.
Ben artık onu kendimi terbiye etmeye çalışıyorum.
<laughs>
Hani şey yapıyorum artık. Bir üstüne yatayım falan, hani bir şey yapayım falan. Yani bazen
Düşüneyim de bir ertesi gün söyleyeyim bari, değil mi?
çıkıyor, bazen çıkıyor.
Evet.
İstem dışı çıkıyor ya.
Kendime kızıyorum. Onun haricinde memnunum aslında kendimden. Yani çok da bir şey değişmedi aslında.
O şey, o çılgın ruh, gerçi hani bungee jumpingler falan hala o çılgınlığın devam ediyor, onu anladım da. Mesela o zamanki hani o eski dönemki tatlı çılgınlığınla şu anda var mı? Ben de mesela o biraz gitti.
Benim de yavaşladı artık. Yani eskiden motora falan biniyordum, <laughs> manava giriyordum, bilmem neler oluyordu falan. Şimdi mesela diyorlar hani biner misin? Yok hani binmeyeyim ben, hani ne olur ne olmaz. Eskiden olsa aa binerim tabii, oraya giderim, oradan oraya geçerdim falan. Önemli olmazdı benim için hani manava girmek falan. Şimdi yok diyorum hani.
Motorla manava mı girdin?
Giriyordum evet.
İsteyerek mi?
İstemeyerek tabii ki.
Ha. <laughs> Ne bileyim.
İstemeyerek. Tabii ki. Yani ya da yola çıkacağım mesela, araba duruyor.
Ah yazık.
Bana yol veriyor. Ben gidip arabaya çarpıyorum. Bir de arabaya kızıyorum. Niye burada dur? Adam diyor ki size yol verdim. Ama diyor yani işte bahane. Ama diyorum işte ben sen çıkacaksın zaten, gidip adama çarpıyorum falan. Yani öyle şeyler, çılgınlıklarım vardı eskiden. Şimdi onlar artık yok, kalmadı.
Kalmadı artık.
Artık daha edepli usluyum yani biraz.
Ben şimdi işte bak belki şey, eskiden hani eve girmek bilmezdim. Otel gibi kullanırdım evi.
Aynen ben de.
Şimdi hani çıkmak istemiyorum falan öyle ama pandemiden sonra oldu o bana.
Evden değil mi? Benim de öyle. Bana diyorlar sen nasıl yay burcusun, hiçbir yere gitmiyorsun, gezmiyorsun, etmiyorsun.
Maalesef ki.
Diyorum ya eskiden çok gezdim. Şimdi evimde, ev bana en güzel, arkadaşlarımla, dostlarımla evde olayım.
Evet çok iyi yap. Aynen o kadar güzel gezmişiz ki.
Hatta başkasının evine de gitmeyeyim. Ben evde olayım, herkese yapayım, yedireyim, ağırlayayım.
Ay hiç ben hiç yapamam.
Herkes gitsin. Ben yemek yapmayı çok seviyorum, ağırlamayı.
Ha bende o yok.
Benim anaçlığım var, sende o eksik.
Ben de. <laughs> Doğru, doğru.
Ben de biraz böyle şey, babaanne şeyi de var böyle biraz.
Ben hiç öyle şey yapayım, hani yemekler yapayım falan. Ben kendimi bile...
Öyle yok temizleyeyim ama şey böyle hani özenli tabaklar hazırlayayım öyle değil. Ben yapayım, onlar kursun, toplasın, kaldırsın.
Ben yapmayayım, ben parasını vereyim, kim yapıyorsa yapsın. <laughs>
Yok illa ben yapacağım. Ben el işleri şeyler seviyorum.
Ha. Ama sen daha böyle, sen anaçsın, bende o yok, doğru söylüyorsun. Ay Demet, iyi ki geldin ya, o kadar uzun zaman sonra vallahi ben de aynen böyle bir eskiye gittim, bir yeniye geldim falan filan, böyle bir şeye çıktım.
Seviyorum. Hayatım çok özlemişim seni.
Ne zaman <laughs> yolculuğuna çıktım.
Zaman yolculuğu. Aha.
Ama şöyle ki senden sözünü alıyoruz. Bu yeni anlaştığın 10 şarkılık albüm çıktığında tekrar bekliyorum.
Memnuniyetle, seve seve. Belki o arkadaşlarımla gelirim.
Hatta evet, performans falan böyle bir iki tane öyle unplugged falan bir şey yapabiliriz.
İsimler de belli. Çok güzel olur. Tabii tabii. Tabii ki.